Binlerce Büyükşehir Belediyesi çalışanı hem bayramın iyi geçirilmesi hem de hizmetlerin aksamaması yönünde bu dev bir belediyeye bu bayram döneminde hizmet ediyor olacak. Büyükşehir Belediyesi olarak 3'ü Avrupa yakasında, 3'ü de Anadolu yakasında olmak üzere 6 adet yüksek kapasiteli modern kurban kesim ve satış alanına sahibiz. 21 farklı biriminin katılımıyla oluşturulan Kurban Komisyonu bugünün hazırlıklarını yaptılar. Tüm kurban kesim alanlarımız gözden geçirildi. Fiziksel eksiklikleri giderildi. Bu yıl kesimhanelerimizde sertifikalı kasap, yardımcı hizmet elemanlarından oluşan 1000'i aşkın görevli sadece bu 6 noktada İstanbulluların hizmetinde olacak. Geçen yıl Kurban Bayramı süresince topladığımız 2960 ton hayvan atığını usulüne uygun bir biçimde olgunlaştırdı arkadaşlarım. Ve şu anda elimizde üreticimize ulaştırmaya uygun tam 750 ton hayvan gübremiz bulunuyor. Bu aslında işte bir dönüşümün, iyi tasarlanmış, iyi hesaplanmış bir dönüşümün sağlanmasıyla mümkün oldu. Göreve geldiğimizde dediğim gibi metruk, içinde kuşların olduğu kullanılmaz haldeki bu tesisi çok güzel bir çalışmayla çevresini düzenleyerek içindeki tüm mekanizmayı en modern, en çağdaş bir biçimde en yeni teknolojilerle donatarak hizmete hazır hale getirdik.
16 milyon için çalışıyoruz.